Merhabalar, çok kolay bir problem sorusu. Önce kendiniz yapabilirsiniz. Ee, şimdi size kısaca özetleyecek olursam yüz tane şişe e, gazoz alacak. Ee, ve diyor ki en az kaç T L ödeme yapacaklar? Tam yüz tane alacak, tamam. Şimdi burada bundan mesela bir tane alırsa tanesi on iki T L'ye gelir. Buradan altı tane almış, altmış liraya denk gelmiş. Yani altmış bölü altıdan on T L'ye denk gelmiş. Burada ise otuz altı tane iki yüz seksen sekiz T L vermiş. Yani e, sekiz T L vermiş olur tanesini. Yani e, ben bu yüz şişeden en çok bu gruptan almam lazım. Yani hayata da hayatta da böyle şeyler var değil mi? O zaman bir tane otuz altılık aldım. Bir tane de otuz altılık aldım. Ne oldu? yetmiş iki, artık otuz altılık alamam. Ee, sonra altılık, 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 bir tane de altılık aldım. Ne oldu burada? yirmi dört tane burada oldu. yirmi dört, yetmiş iki daha e, doksan altı. Artık altılık da alamıyorum. Şimdi şu teklik olandan alayım. Teklik olandan da e, dört tane alalım. bir, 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 bir diye. Ne oldu? dört tane burada oluştu. Tamam. Peki fiyatlar. Şu ikisine iki yüz seksen sekiz, e, iki yüz seksen sekiz ödedik. Tamam. Şurada kaç tane ödemiş olduk? Al altmış çarpı dörtten iki yüz kırk tane. Şurada kaç tane ödedik? Buradan da e, hepsi tanesi on iki T L'ydi. kırk sekiz e, T L ödedik. E bunları da topladığımız zaman sekiz yüz altmış dört cevabı gelecektir.